Neyse oraları geçin. E, geçtikten sonra çünkü çok uzun olacak.
Evet, biraz çünkü çok sorun var aslında size.
Zamanımız kısıtlı. He, he. Sonradan şöyle bir araştırma baktım ki yani mahkemeler zaten rezil. Yani davalar rezil. Tamamen e, çünkü yok yok yok.
Adil bir yargılama yapıldığını düşünmüyorsunuz.
Kesinlikle adil, adil yargılama asla yok. Yani böyle karampondalar tuttuğunu koydular. Tuttuğu dışarıda, parası olan dışarıda, siyasi ayağı olan dışarıda, böyle tamamen karambola olan bir davalar oldu. Yani adil yargılama aslı olmadı. Adil yargılama aslı olmadı. Ee, sonradan baktım ki <clears throat> şimdi Gazi Meclis diyorsun, Gazi Meclis diyorsun ama Gazi Meclis'in şehidi yok. Gazi Meclis'in gazisi yok. Darbe diyorsun, bu kadar insan ölmüş, bu kadar insan yaralı. Ortada gazi yok, ortada şehit yok. Gaziler S S K'da inşaattan düştü gösterdiler. İşte trafik kazası gösterdiler. Yani bu
Şimdi on beş Temmuz sonrasında e, takip edebildiğim kadarıyla e, gazilerle e, röportajlar yapıldı, hı hı. görüşmeler yapıldı, külliyede ağırlandılar, Beştepe'de sanırım siz de o davetlere e, katıldınız.
ilk davetlere ben de katıldım.
Evet. Peki şu anda siz bir e, sanırım süresiz eylemdesiniz.
Süre söylemdeyiz, evet.
Evet. E, çünkü neden? Sizin gazi maaşlarınız bağlanmadığı için. Bu sürece nasıl gelindi? Siz ne talep ediyorsunuz? E, bu kadar el üstünde tutulurken birden ne oldu da yok sayıldınız? Tabii sizin bakış açınızla. Ki, ki dilerseniz e, Ufuk Bey'den başlayalım.
Şimdi
Ee, önceki süreçte e, K H K süreçlerinde altı yüz yetmiş beş sayılı K H K ile gazilik verildi. Daha sonra bu e, altı yüz yetmiş beş sayılı K H K meclis onayından geçti. E, bize verilen kimlik kartlarında altı yüz yetmiş beş sayılı K H K yazıyordu statüde. E, daha sonra biz e, bu durumdan rahatsız olmaya başladık. Kendi aralarımız, aramızda da e, mahkemelere e, gide gele bir tanışıklık oldu arkadaşlarıyla birlikte. Bir mücadele e, kavramı gelişti. Daha sonra biz <laughs> toplanan, halktan toplanan paraların e, dağıtılmadığı gerekçesiyle